Cihazımıza güncelleme yaptık. Ee, bu cihazda Bluetooth sorunu vardı. Wi-Fi'ye bağlanıyordu. Bluetooth'a bağlanmıyordu. Bluetooth'u görmüyordu. Cihaz eşleşmiyordu. O sorunu giderdik. Şimdi Bluetooth'umuza bağlanıyoruz. Bağlandı. CarPlay'e attı bizi. CarPlay'e bağlanacak. Bu şekilde bağlandığını göstereyim. B C sekiz Android. İlk bağlantıda CarPlay kullanayım mı diye bir seçenek çıkıyor Apple'larda. CarPlay'i kullan dediğiniz zaman telefondaki bilgiyi Z-Link'e çekiyor. Eğer demezseniz ayarlar sekmesine girin telefonunuzun. CarPlay yazın, oradan da bağlanabilirsiniz. Bakın şu an bağlanmıyordu. Çünkü telefondan CarPlay özelliği kapalı. Buradan bu şekilde açıyorum. Açtım. Sizde de aynı durumlar olursa bu şekilde çözersiniz. Evet, şu şekilde CarPlay özelliğimizi de aktif etmiş olduk. Müşterimiz iyi günlerde kullansın. Yeni bir cihaz almasına gerek kalmadı.